15 milyon kullanıcıya ulaşan Booms projesinde enfes şeyler geldi. Ve her geçen gün paranı katlayabileceğin yeni turnuvalar eklendi. Bu turnuvalara bu videoda göz atacağız. Yine 300'lerde bıraktım bu sefer de. <laughs> Ay iyi ki bırakmışım. Tam bıraktığım an en doğru yaptığım hamle olabilir bu. Öncelikle halen projeye girmediysen bu gelecek vadeden hamster'ın yerini alabilecek proje yukarıdaki linkten tanıtım videomu da kartlara koyuyorum. Bundan önce tanıtımımı izle. Şimdi belli bir seviyeye geldik oyunda. Artık biz 7 seviyeyi yarıladık diyebilirim. Ve burada artık şu an paramızı katlamaya çalışacağız. Herhangi bir booms token henüz gelmedi biliyorsunuz. Booms token geldikten sonra bunu USDT'ye çevirebileceğiz. Yani dolara çevirebileceğiz ama şu an için oyundaki puanlarımızı biriktirmek, büyütmek amacındayız. Bu biraz trading bir oyunu. Zaten önceden söylemiştim. Bir borsa değeri görebilecek bir oyun. Burada trading yapılacak bir oyun. Ve yeni etkinlikler geldi. Canlı canlı seninle oynayacağım ve nasıl mantıkla ilerleyebileceğini, oyundaki paranı büyütebileceğini göstereceğim. Şu an bizim ilk amacımız zaten her gün giriş yapıp paramızı büyütmekti oyunda. Ben 15 günü tamamladım canlarım. Şimdi paramızı daha çok büyütüp level almamız lazım. Mesela şu an benim yeni amacım level 8. Nasıl büyütebilirim? Anlık canlı trading ile göstereceğim. Trading kısmına geldim. Tournaments yeni geldi ve yeni etkinlikler gelmeye devam edecek. Bu oyunu sakın kaçırma. Dediğim gibi kartlara koydum temel videosunu. Tournaments'ta sana uygun olanları, hangisi açıksa live yazıyorsa ona giriyorsun. Open deyip tıklıyorsun. Mantık nedir? Aynı bir borsada canlı oynuyormuş gibi düşün. Oyun parasıyla aslında bir borsa oynayacağız burada. Şimdi ben burada düşüş yükseliş şeylerine bakıyorum. Genelde yatırımcılar ne yapar? İşte bizim Türkiye'de yükselen bir şeye daha çok yatırım yaparlar ama benim taktiğim çok ciddi düşüşlerde yatırmak olacak. Bir 10 binle başlıyorum. Ciddi düşüş olduğu an trade yapacağım. Bir tane bir düşüş yakaladım gibi sanki. Ben %100'lerde falan tekrar bırakacağım. Bir cebime birazcık koyayım. 57 idi. Kapattım. Basacağım ya. İyi gördük. Eğri yine iyi yakaladık canlarım. Şu an çakılabilir. Her an çakılabilir. Ufak bir çakılmada beni eledi mesela. Bazıları elenmemiştir mesela. Yani %70, %177 anca koyabildim. Çok güzel büyüttük yine de paramızı. Şöyle en azından 45 yapacağım. Ben artık zorlayacağım. Riskin dibini görmek istiyorum. Yorumlarını merak ediyorum. Bu sence bu etkinlik nasıl olmuş? Çok tatlı bir etkinliğe benziyor. 10 dakikamı daha ayıracağım yani. Sonuna kadar gidelim. Ay, bu sefer biraz riskli mi oynasam? <laughs> Riskli oynayayım dedim. Yine %200'de bıraktım. Aga niye bu kadar güvenli gidiyorum ben? Şu an 89 hamle hakkım var. Yani ortalama bir 15-20 dakika oyunda veriyor. 100 hamle hakkı veriyor. 100 hamle hakkını ne kadar kazandıysanız, ne kadar büyütürseniz yani. Bir çakılma da verdik. Ciddi bir çakılma olmazsa sıkıntı yok.
Ay, yine 300'lerde bıraktım bu sefer de. <laughs> Ay iyi ki bırakmışım. Tam bıraktığım an en doğru yaptığım hamle olabilir bu. Bu şekilde canlarım, çok da zamanınızı almak istemiyorum. 8 dakika etkinlik süremiz var. Hamle süremiz var. Bu şekilde oyunu oynayabiliyorsun, devam edebiliyorsun, mantıklı hamleler yapabiliyorsun. En azından borsa mantığını biraz öğretmek için yapılmış bir etkinlik. Güzel bir etkinlik, tatlı bir etkinlik. Bu şekilde büyütebilirsiniz. Ben başladım. Yaklaşık 5 dakikada oyunda bir 300 bin falan kasmışımdır diye düşünüyorum. Gayet zevkli, tatlı. Mantığı öğrenmek açısından da güzel diyebilirim. Ve Booms'un yepyeni etkinlikleri, yepyeni videoları gelmeye devam edecek. Bunları kaçırmak istemiyorsan aşağıdan abone olmayı ve zil bildirimlerini açmayı unutma. İlk ve tek Booms videoları gelmeye devam edecek.